Hepinize merhabalar arkadaşlar. Şimdi sizinle birlikte arkadaşlar. Oyunun ismi neydi la? Pet Island isminde bir oyun oynayacağız. Oyuna ben başladım, biraz deneyeyim dedim ve bana bağımlılık yaptı oyun. Yani çok güzel oyun. Böyle bayağı bir pet açtım. İlk önce ilk çeşme böyle şu böyle iniyoruz aşağı, böyle yukarıya basıyoruz. Sonra şu geliyor. Şu papağan geliyor ve geliyor elimize ve biz onu sallıyoruz ve şöyle bir diyalog geçiyor. Beni sallamayı bırak diyor. Benim aptal kuş beynim. Senin anlamını la portala yanlışlıkla gittim lan. Boom diye düştüm. İşte orada bir konuşma var. Başlayınca zaten görürsünüz siz. Sonra ilk önce size yumurta açtırıyor. Evet, yumurta açtırıyor. Ondan sonra o yumurtadan çıkan petlerle buraları kazmanızı istiyor ve şu yukarıdaki şeye basarak cheer yapıp petlerimizi daha da güçlendirebiliyoruz arkadaşlar. Tabii ben ikinci bölgeye kadar geçtim. Çok güzel bir oyun. Yani dün başladım oyuna ve direkt olarak ikinci bölgeye geçiş yaptım. Yani arkadaşlar özetle eğlenceli bir oyun. Pet Simülatör'ün çakması diyebilirim. Ama yani petler çok tatlı. Bu arada Zeynep de geldi ama daha oyuna girmedi. Girecek mi?
Evet, gireceğim arkadaşlar.
Tamam. Şöyle hemen benim şeyden, mekandan.
Yapıyorum.
Şöyle.
Bu arada arkadaşlar like atmayı unutmayın.
Evet, like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet.
Bunun ikinci bölümünü de istiyorsanız like atın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Çünkü zaten ben çekeceğim bunun ikinci bölümünü. Ama yine de atın.
İkinci bölümü çok eğlenceli olacak umarım.
Şimdi böyle böyle petlerimiz kazıyor. Tabii sizin petleriniz benimki kadar güçlü olmayacak büyük ihtimalle.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
İlklerde çok güçsüz petlerle başlayacaksınız. Sonra güçlenmeye başlayacak petleriniz.
Yüklenmeye bak.
Ve arkadaşlar bu oyunda şöyle güzel bir şey var.
Evet.
Yani galiba şöyle bir şey. Elinizdeki petlerin sayısı çoğaldıkça common bir petin saldırısı bile daha fazlalaşıyor.
Evet arkadaşlar.
Mesela arkadaşlar size birazdan göstereceğim. Oo, buraya doldu.
Şöyle gidiyorum arkadaşlar.
Şimdi şöyle bir cheer yapalım. Hop. İşte bu.
Paralar geliyor abime.
Oo, şuna bak lan, mitik. Mitik mi o?
Paralar gelecek galiba.
Bu ne? Ev.
Para.
Heh.
Evet.
Arkadaşlar yumurta toplayınca direkt şuna basıyorsunuz yeteri kadar yumurta topladığınızda. Şöyle yapıyorsunuz ve E'ye basıp direkt açıyorsunuz. Ve arkadaşlar bana deer çıktı. Bakın arkadaşlar burada 36 diye yazıyor ama benim pet sayım çok olduğu için yine 36. Niye böyle? Dur bir dur. Petlerin şeyine dur bir daha bir bakalım. Ya da şansa göre oluyor galiba. Mesela bunun şeyi 55 gücü, bunun da 55. Aa, dur bir dur. Kedi ve ayılarda şey yapalım.
Bu
Arkadaşlar. Ha, bak pet sayımız çoğalınca bunların güçlerinin arttığı gösteriliyor burada. Tamam.
arkadaşlar bu oyuna girmek isterseniz
Açıklamadan linkini bulabilirsiniz.
evet açıklamadan linkini bulun. Roblox'ta yazın ve bu oyuna girin.
Ya tavsiye ederiz bu oyunu, gerçekten güzel.
Evet arkadaşlar güzel.
Gördüğünüz üzere şurada platinyumlarım var ve bu platinyumlar yine bu Alchemist'te 5 tane aynı peti verip, yani neon taktiği gibi.
Evet. Evet. Adopt Me'deki gibi neon yapabiliriz arkadaşlar.
Ama Adopt Me'de 4 petti galiba. Hem bu Adopt Me değil Zeyno.
Adopt Me değil.
Sen Adopt Me'ye benzetebilirsin ama bu
Adopt Me değil arkadaşlar.
Adopt Me değil.
Şu anda ben pet almaya çalışıyorum.
Hadi bakalım.
Daha yeni oyuna yeni başladım.
Oyuna yeni başladı Zeyno. Birazcık AFK kalacağım büyük ihtimalle.
Evet. Birazcık fazla kalabilirim arkadaşlar. Ama genelde daha çok param olacak benim bu oyunda.
Hayır, senin daha çok paran olmayacak. Benim daha çok param olacak.
Evet ama arkadaşlar birazcık dalga geçiyoruz biz abimle.
Hop. Allah Allah, benimle dalga geçemezsin.
Geçerim bir kere.
Geçemezsin. Seni döverim oracıkta.
Arkadaşlar oyunda sıkı sıkı kavga ediyoruz.
Hadi bakayım.
Bazenleri de kavga ediyoruz biz.
Hadi aslanlarım. Bu arada arkadaşlar
Evet abim başlarda
ilk başlarda böyle şeylerden yumurta çıkma olasılığı fazla oluyor ama sonralardan az çıkmaya başlıyor.
abone olun.
Abone olun Zeynep'in dediği gibi, duymuş musunuzdur bilmiyorum dedi az önce.
Abone olmayı unutmayın. Like atın. Like atın. Çok seviniriz abimle biz.
Evet, çok seviniriz ama bunun kronolojik sıralamasını çok kötü yaptın.
Evet arkadaşlar.
La ne oluyor? La oğlum. Hua.
Evet.
Evet.
Hala bir tane yumurta buldum ya.
Evet.
Bunu bölüm bölüm çekeceğim ve arkadaşlar Ninja Legend 2 çıkmış. Onu da oynamamı isterseniz söyleyin yani bana. Discord'dan falan söyleyebilirsiniz. Bunların da yorumlar açık.
Evet. Yorumlar.
Yorumları ilk Roblox videomda kapatmışım. Çünkü zaten yani bilgisayardan video göndermenin inceliklerini bilmiyordum.
Evet.
Ondan dolayı da yani yorumları kapatmışım yanlışlıkla.
Kapatmışım. Kapatmışım.
Ama bir daha böyle bir şey olmayacak.
Adopt Me ekibinde oynarken sesini ayarlayamamışız. Ses kısık gelmiş.
Ha bu arada evet arkadaşlar bir tane Adopt Me videosu çekmiştim. Ama
Evet, o da Şafak ablamdan benle.
onda sesini ayarlamamışım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Ama şimdi öğrendik ses ayarlamasını.
Arkadaşlar bu arada videonun bitmesine birkaç dakika kalmış. Böyle kasılıyoruz işte.
Kasıla kasıla işte geçiyoruz artık.
Bence oyun benim için eğlenceli.
Benim için de eğlenceli oluyor arkadaşlar.
Hemen şöyle gidelim. Şu yumurtaları da bir açalım.
Bu arada petlerinizi ne ayarlamak için? Evet, ne önce amca var, orada yapabilirsiniz yani.
O Neoncu amca değil Zeyno. O Alchemist. Galiba öyle okunuyor.
Elçimizden ne yapabilirsiniz?
Bakayım. Bazenleri de arkadaşlar burada çıkan petlerin gücünden daha fazla güçlü petler çıkabiliyor.
Evet.
Mesela arkadaşlar normalde buradaki kedinin şeyi 2. Yani sizde 2 olarak gözükecektir. Benim pet sayımdan dolayı 36 olmuş bu.
36.
2 ama yani bir kere artmış bir şekilde, yani kovla eş değer olarak 3 görebilirsiniz. Yani öyle bir değer de var.
Arkadaşlar birbirlerinizi görmek için kendinize girin ama hiç göremezsiniz bu oyunda.
Yo, bu oyunda birbirimizi görebiliyorlar. Herkesin farmına giderim ben.
Evet ama arkadaşlar beni görmüyor. O yeşil şey görüyor.
Yo, ben seni göreceğim. Bekle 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 sen bekle.
Görürsün ama yani.
Bekle bak şimdi, bekle. Geliyor.
Arkadaşlar krizlere giriyor adam artık.
Bekle geliyorum bak şimdi.
<laughs>
Aa bak gördüm senin adamı. Geliyorum bak. Bak şimdi geliyor.
Arkadaşlar bir de uçak videomuz vardı.
Evet onda yorumları kapatmayı unutmuş.
Ona da like atın. Çok seviniriz.
Ay,
Evet. Yorumları kapatmış.
evet yorumları kapattım orada. Ve Zeynep'in tipe bakar mısınız? Elini böyle uzatmış. Yeni başladığı için elinde büyük ihtimalle papağan var.
Evet, papağan omzumuza biniyor. Size bir şeyler anlatıyor. Yeşil şeyine basmayı unutmayın.
Unutmayın arkadaşlar. Bu arada yumurtalarınızı toplayın.
Bu arada arkadaşlar bekleyin hemen şöyle bir.
Açın, para kazanın. Abi yumurtalarını.
Evet arkadaşlar, videomuzu dünyanın en yavaş kızıyla bitirebiliriz.
Evet arkadaşlar.
Şuna bak. Nasıl koşuyor lan? O kadar yavaşsın ki.
Çünkü bende tanıyor.
Bulu bulu bulu. Bulu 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 diye gidiyor.
Burada bitirelim mi abi videomuzu?
Evet arkadaşlar, like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
Evet, bir de abone olun, bildirimleri de açın arkadaşlar.
Çok seviniriz. Evet arkadaşlar.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Kalp atmayın, kalp atmayın. Görüşürüz.